Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert Azirelia. Bugünkü videomuzda o kadar çılgın bir şey yapacağım ki yine manyak manyak 190K loadout aldım. Denemelerde eşek arılarına ve roketçilere hasar verme olayı geldi. Şimdi burada bayağı bir muhbir tarayıcı aldım yanıma. Erendiz aldım, avcımı aldım, bir tane yedek kartal aldım ne olur ne olmaz diye. Kurt sürerimi aldım. Gömülü şehrin gece baskınının gelmesini bekliyorum. Son 25 saniye. Yolda ölmem inşallah. Çatıya çıkarsam kolay kolay ölmem de. Bu videoda iki tane amacımız var. Roketçilere ve eşek arılarına hasar vurmak ve Erendiz'i size göstermek arkadaşlar. Erendiz'in hasarı var ya, gerçekten muazzam. Arklara karşı tam bir canavar, kabuk kırandan fazla vurduğunu söyleyebilirim. Şimdi zaten roketçiye vurduğumuz hasarı kendiniz de görürsünüz birazdan. Hemen başladım. Böyle haritanın 25. 20. dakikasında falan doğmak istemediğim için özellikle bunu bekliyorum. Direkt gelir gelmez başlıyorum. Heyecandan ellerim titriyor şu anda. 190K loadout. Kaybedersem var ya çok üzülürüm. Koş abi direkt hastanenin tepeye. Allah'ım yardım et. Şu an ciddi ciddi titriyorum. <laughs> Tamam sen git, sana sıkmayacağım bile. Sen işini hallet. Bak bana sıkma oradan. Bana sıkma, paramparça ederim. Roketçiyle başlayalım abi. Direkt bir tane kurt sürümü atacağım hızlı doğması için. Uğraşmayacağım. Ben niye şarjör değiştirdim? Bir tanesi boşa gitti abi. Hasara bakar mısın usta ya? Bu nasıl bir hasar ya? Bir arkalanmamak için yine şuralara şeyleri koyacağım. Ondan sonra başlıyoruz. Tamam şöyle koyalım. Hadi başlayalım. Var mı başka roketçi? Bu da eşek arısı. Burada bir şeyler var ama eşek arısı mı değil mi? O yaban arısı. Böyle yapacağız madem öyle. Çağır abi şuraya. Çek Erendiz'i de. Tane tane acele etmeden, bir yandan roketçi bakarak, bir yandan etraftakileri keserek. Gel bakalım. Nerede eşek arısı yok? Eşek arısı nerede abi? Bakayım. Niye geliyorsun mesela buraya? Benim burada savaştığımı göre göre.
Yeah, all right, bro. All right, I get you. I see you. Go get that rocket, bitch.
Hadi git lobiye. Free'yi aldın, arkadan itemi çökmeye çalışacaksın değil mi? Aynen öyle. Eyvallah şey için. Ben de almadım diye üzülüyordum. Buna bir tane vurayım da bir hasara bir bakın ya. <laughs> Bu tam olarak ne usta? Ama ben şu an hiçbir şey göremiyorum. Şuraya mı çıksam ya? Bunlar muhbirler. Ha roketçi. Buraya gel buraya. Buraya gel. Ben sıkıyorum ben. Başkasına gitme.
Hayır, o roketçi benim. Eşek arısı meşek arısı yok mu? Bak kurt sürüsü attı. Nerede o? Neyse ben bayağı vurdum galiba. Aynen. Yarısından çoğunu ben vurmuşum. İstemediğin zaman dibinde biterler abi. Şimdi arıyorum, eşek arısı yok bak. Nerede abi bu eşek arıları? Tam olarak bir şey geliyor. Eşek arısı mısın? Yok. Gözlüğünün şeyleri. Okey. Yok mu yine? Çağır abi o zaman. Çağırdım, direkt şuraya çağırdım ya. Direkt burada indirelim, başkası öldürmesin. Artık eşek arısı gelmiyor mu artık? Artık eşek arısı yok galiba. Başka bir açıklama aklıma gelmiyor. İlla kendimiz bulacağız öyle mi? O kadar da gözcü falan kesmiştik ya. Muhbir kesmiştik ya. Yazık oldu. Anlıyorum kilitli kapı. Oo. Ben niye yürüdüm? Nasıl bir halat da öyle? Bunlar yaban arısı abi. Eşek arısı değil. Eşek arısını kaldırdınız mı oğlum oyundan? Ne yaptınız ya? Bu yaban arısı abi işte. Roketçilere oynayacağız. Yapacak bir şey yok abi o zaman. Sen nesin? Gözcü. Abi yok. Gerçekten eşek arısı yok. Ha, roketçi indi. Oy, üçlü atmasa vuramıyordu var ya. Sandalyeye takıldım, az daha damage yiyordum abi boş yere. Sular. Ha, biri geldi. Bye bye idiot. Bye bye. Herkes arkalamaya çalışıyor abi. Herkes. Ver bakayım potlarını, torrentini, her şeyini, aslan parçası. Bak arkaladın şu anda. Eşek seni.
Tamam abi. Devam edeceğiz. Koyacağım. Tuzaklar olmasa başımız büyük beladaydı bu arada. Mecburen koyuyorum. Bu tipler çünkü belli abi. Bunu tutlamadık değil mi? Sende ne var? Sen free'sin muhtemelen. He, arkalayacağım adamları. He. Çık çık. Çık çık. Heh, sen de çık. Bu da free. İzle. Bu da free bak. Adamları arkalayacağım. Biri görev yapıyor. Hemen arkalayayım. Ağzına tükürdüm. Sümüklüleri sizin. Hepsini atıyorum. Ne olacaksa olsun ya. Şimdi yer açılsın abi. Oy oy oy. Biraz abarttık galiba. Bug'a mı girdi? Niye çağırmıyor? Buraya da şu yakışır abi. Bu da yakışırdı bu arada ya. Madem o kadar kastık. Madem yaban arısı da gelmiyor. Yapıştırdım geçtim. Yani yapamadık ama en azından keyifli video oldu. Fareleri öldürdük. Roketçileri kestik. Görebilsem daha keseceğim de. Görünürde hiç. Aha buldum. Gel buraya gel. Buraya gel buraya buraya buraya. Hemen Erendiz'i taktım. Erendiz'in hasara bakar mısın abi? Daha gelmeden roketçi bitti. Şimdi yanacak. Oh, tamam iki vuruş kalmış. 1 2. Daha yolda öldü abi roketçi. Yani eşek arısını başka göreve bırakacağız arkadaşlar. Bu görevde hiç düşündüğüm gibi olmadı. Bunları falan kastık. Eşek arısı çağırır diye. Yok abi. Ha, roketçimiz de olmuş. Burada sıkıntıya girebiliriz.
Tam var, fullleyeyim kendimi abi. Kalkan kırık. Hayırlı işler. 400 metre 2 dakika. Koş baba koş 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 koş. Çok zaman kaybettik.
Last warning. 2 minutes left. Head back immediately. The window is closing.
100 metre 1 dakika. Hadi hadi koş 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 koş. Umarım kimse yoktur. Kalkanım yok çünkü. Bir aksilik olmazsa çıktık gibi. Kaç puan? 15.000 puan. Gayet okey. Gayet iyi. Daha fazla da zaten biraz zor yaparız.
Gayet iyiydi bu arada. Ben 70K zarardayım. <laughs> 190'la girdim, 122 ile geri çıktım o kadar loot yapıp. Okey, bakalım kaç puan kastık. Ha bak bu güzel oldu. Bu bende yoktu. Olmasaymış da olurmuş. Böyle bakıyorum denemeler. Şu anda 24. sıraya yükseldik. Eşek arılarına hasar vermem lazım. Patlayıcı yok etmem lazım. Bakıyorum adamlar kaç puan yapmışlar abi. 70K adam yapmış abi. Nasıl yaptın 70K'yı mesela? Bu beni kesmedi. Sadece roketçi avlayacağımız, maksimum puan deneyeceğimiz bir maç daha yapacağım. Loadout'um bu şekilde 120K loadout aldım. 25 tane şırınga aldım çünkü çok koşacağız bu maçta. Hem PvP hem PvE dolu olacak diye düşünüyorum. Baraj savaş alanı gece baskını girdim. Hepinize tekrardan keyifli seyirler. Tüm haritayı tavaf edeceğiz. Tüm haritayı. Gördüğümüz tüm roketçileri avlayacağız. En az 10 tane avlamak istiyorum. Hatta en az 15 tane avlamak istiyorum. Başarabilirsem. Hadi bakalım. Deneyip göreceğiz. Umarım 29'da atarsın beni de uğraştırmazsın. 26. Yani fena değil diyelim. Şurada bir tane roketçimiz oluyor. Hemen bakalım. Orada gördüm. Vurdum. Sesini duydum. Gel buraya gel. Abi Erendiz'in gücünü görüyor musun ya? 6. mermi. Bak 6 mermi. 7 mermi. 8 mermi de zortlattık. Lootlayabilirsiniz. Benim işim yok lootla. Tamam, buradakini hallettiysek böyle ileri doğru gidiyorum hemen. Bu maç full koşacağız abi. Buradaki roketçi mi? Yok, bombardımancının şeysi. Okey. Burada başka roketçi yok galiba. Hemen gördüm roketçiyi. Gel buraya aslanım. Buraya gelene kadar ölecek muhtemelen. Önemli olan arkalanmamak player'lar tarafından. Abi bu silah legal mi ya? Adam var. Kimseye acımak yok abi. Herkese vuracağız. En de sonunda gelip bizi öldürebilir. Şöyle bir riske girmeyeceğiz. Neredesin aslanım?
Bro, I'm trying to art.
Yani fena da değilmiş de. Okey abi, neyle değiştirelim? PvP dönecek. Bu lazım olacak ama. Tamam, şu ikiymiş. Şunu da değiştirelim ya. Tamam, burası aklımızda. Lazım oldukça gelir. Alırız olmazsa. Roketçi arıyorum. Bastion var. Hem de iki tane var. Bombardımancı var. Arasam bulamam abi. Vallahi bulamam. Burada bir tane roketçi oluyor. Gördüm galiba. Vurdum. Abi bu silah nasıl bir silah ya? Kafayı yiyeceğim oğlum. Arkalanabiliriz burada. Biri bana bu silahı anlatabilir mi hocam? Bu ne? Roketçi daha gelemeden ölüyor. Burada oluyor genelde. Burada oluyor. Bana mı sıkıyor birisi? Şimdi bakıyorum, burada yok, burada yok. Buradakini öldürdük. Arkada respawn olacak, bir de solda respawn olacak. Buradakinin doğmasını bekliyorum. 2-3 dakika içinde doğar herhalde. Kontrol kulesine çıksam görebilir miyim acaba hepsini? Çok uzak olur ya.
Yo, what's good?
Ha. Hello bro. Are you friendly?
Put my guns away.
Okay bro.
How's it going?
Adam ağırlıktan yürüyemiyor muhtemelen. Bak şunda en az var ya 5 kill var. Adamları öldürmüş. Neyse hadi. Sıkmayacağım dedim. Sıkmayacağım abi. Bu roketçi mi lan? Müslüman mı lan? Sıkamadım. Öyle bir vuruyor ki abi roketçi dengesini kaybediyor anasını satayım. Baksana havada dönüyor. <laughs> Beni görmedin ama sen nasıl sıktın? Bu roketçi biraz tehlikeli. Öl bakayım sen. Aa, ölmedi. Aa, niye ölmüyor bu? Ben mi sıkamıyorum abi? Tamam, diğer roketçiler nerede abi peki? Burada öldüyse burada respawn olması gerekmiyor mu ya? Bak burada hiç roketçi moketçi yok abi. Ha, bir roketçi. Bir tane de orada var galiba. İkisini de öldüreceğim abi. Diğer roketçiyi verin abi bana. Sen de bir yere git lan. Küçük. Bastion geliyor. Bastion dibimde. Aynen. Onu ıskalasaydım ölmüştüm bu arada arkadaşlar. Bastion kardeş bir durur musun? Bak burada roketçileri avlıyoruz. Kendini kinlendirme beni. Roketçi mi lan? Değil galiba. Yok, eşek arasıymış ya. Roketçi sandım. Burada var mı roketçi? Oo hocam. Bastion. Ayıp ediyorsun. Bak, çok ayıp ediyorsun. Bak sana dalmıyorum. Harbi ümüğünü sıkarım bak biraz daha kaşınırsan. Lan şimdi senin de
An Ark orbiter is en route. Safe window is closing. 10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Bana bulaşma demiştim hocam. Zorla kaşındın. Zorla kaşındın. Burada roketçi var mı? Burada var mı? Yok. Burada var mı? Aha. Roketçi sesi duydum. Bekle bekle bekle. Nerede? Nerede roketçi? O benim, o benim, o benim. Neredesin? Gördüm. Gel gel buradayım gel. Lootlayayım mı yavaştan burayı? Ölür müyüm acaba lootlarken? Bence ölürüm. Roketçi istiyorum, roketçi. Var mı orada? Adam orada takılıyor. Bana bulaşırsa çizeriz abi. Şimdilik takılsın bakalım. Gördün mü ya? Roketçi, roketçi. Burada yok. Orada var mı? Uzaklarda. Yok. Şuraya bir daha bakacağım. Kes binasının oraya. Görünürde var mı? Yok gibi. Üç tane daha keser miyim? Kesersem harika olur ya. Değil, değil, değil. Yok, burada yok, orada yok. Ama çıktı lan. Çıkmadı diye saldım. Roketçi, roketçi. Var mı? Buralarda yok. Şurada var mı? Yok. Buralarda var mı? Aa, buldum seni. Gel buraya.
All raiders, we have Ark on screen. 5 minutes left. Go find a way home. I repeat, 5 minutes.
Abi çok tatlı silah ya. Çok tatlı silah ya. Seni ne öldürdü? Adam mı öldürdü? Kendin mi öldün? Parklar ölmüş yazık. Ha, Bastion ölmüş. Leopar var. Nereden görüyorsun? Ha, ıskaladım. Kırık silah diyor. Roketçi görürsem çok üzülürüm şu an ya. Var mı roketçi? Vallahi var ya. Abi nasıl? Yüzde girdim ben. Tamam şöyle yapalım abi. Bekle. Hemen roketçiyi de alalım. Olabildiğince. Birazcık beyin fırtınası. Burada ağır mermi vardı. Ver bakayım mermileri. Ağır mermi vardı lan burada. Nerede? Biri gelip bu adam lootlamış. Vay çakallar. 3 dakika var. Böyle çekeceğim abi. Vurabildiğim hasarı vurup çıkıyorum artık. Böyle yavaştan çıkalım. Keçi niye gelmedi abi buraya? Gelsene roketçi. Daha uğraşmayacağım. Bu son roundu benim.
2 minutes left. Last chance to get out safely. I repeat, 2 minutes.
Burada da roketçi var bak. Buradaki roketçi. Vallahi orada da var. Hepiniz gelin lan. Vurabildiğim kadar vuracağım abi. Kaçıyorum ben. Son bir dakika. Geliyorlar hayvan gibi. 1000 damage vursam damage damage'tir abi.
Oy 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 oy, iki tane roketçi geliyor abi. Oho, bombardımancının şeyi de geldi. Oo, öldüm burada galiba. Evet. Neyse, kimse kalmamıştır diye düşünüyorum. O yüzden rahat rahat öldüm abi. Birazdan şey gelir. Roketçiler buradayken şekil yapamazlar zaten. Ona güvendim yani. Hadi aslanım, hadi aslanım. Tam da düşündüğüm gibi oldu. Rahat rahat çıktım. Kaç K vurdum acaba ya? Bayağı da kestim. Silah patlamasa ikisini daha keserdik abi. 4000 eksik aldım ya. Yok, 1000 falan vurmuşumdur. 3000 eksik aldım. Bak bu kötü oldu ya. 5K XP aldık. Kaç aldım abi? 23.000. Yani bu ne olurdu? İşte 26.000 falan olurdu herhalde. Daha nasıl çıkarılır bilmiyorum gerçekten. Bayağı da yüksek loadout'la girdim yani. Full Erendis, enerji mermileri, bilmem neler falan filan. Neyse şunlar. Hala zarardayım bu arada. Bak şunları lootladım. Bir tane adam öldürdüm. Örsünü aldım. Hala 9000 zarardayım. Olsun. Çok eğlendim. Güzel maçtı. Şu an tatmin oldum bak roketçi konusunda. Sırada eşek arısı var. Artık o videoluk bir konu değil ama. Eğer eğlenceli bir videosu çıkarsa tabii ki onu da paylaşırım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.